Yani Allah hakkında güzel düşüneceksin. Vefat ederken öyle, hasta olduğunuz zaman, öleceğinizi anladığınız zaman veya evhamlandın, ölebilirim. Hemen Allah beni affedecek, cennete koyacak. Bu itikadı ağır bastırmamız lazım. Yoksa tehlike çok büyük. Çünkü o zaman da eğer Allah beni affedecek diye düşünmeyen varsa diyor, demek ki affetmeyecek ki Allah ona nasip etmiyor, öyle düşünme. Bu çok büyük tehlike. Bak son nefeste bana da siz hasta ziyaretime gelirseniz, bana da size de hep birbirimize vasiyet olsun. Hastalara gittiğimizde, ya sen şöyle iyi amellerin vardı, Allah seni affeder, günahlarımız hepimizin var, sen mübarek adamsın falan. Hep böyle yapın diyor hadis-i şerifte. İyi amellerini söyleyin. Ulan sen de çok bozuk adamdın, tevbe et lan, böyle konuşmayın adam ölüyor zaten ya. <laughs> Adam ölüyor ya. Yani tabii ki iyi ameli yoksa da ne diyeceğiz? O da ayrı dava. Yalan konuşacak <laughs> halimiz yok ama. İşte neyse bir kelime-i şehadet, bir kelime-i tevhid, bir iki. Mesela kulüvallah. Men qara'e fî merazihillezî yemûtu fîhî kul huvallahu ehade Allahu samedu lem yelid ve lem yulede ve lem yekun lehu kufuven ehade lem tat'amhun nâru. Öleceği hastalıkta kulüvallah okumak nasip olanı ateş yemez. Bu kadar sahih hadis ya. Bu kadar sahih. Ondan sonra adam öleceğim diye 100.000 İhlas okusam var ya, ömrü hayatında bir kere de oturarak değil. Başla bugünden, ya bundan evvel de okuduk, onlar sayılmaz mı? Ya sayılır da sayısını bilmiyorum ki. Şimdi sayılı okuyalım da, her gün bir 50 okuyalım, 100 okuyalım. Fazla okuyalım. Mübarek gecelere günlerde. 100.000 kulüvallah ölmeden bitiren kânet lehu fidâehu minen nâr. Cehennemden fidyesini verdi. Yani Allah'a fidyesini ödedi, canını cehennemden satın aldı.